Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Samet'in yanındayız. Otele evrak ayarlıyordum arkadaşlar. Evrakları çıkartmadan önce bir geleyim dedim. Ne yapıyorsun brother?
Enes'i izleyeceğim.
Nereye gitti Enes? Kertenkele Enes.
Şu Hasan var ya bizim videolarda görürken.
Hmm.
Hasan annesi dışarıda kalmış da Enes'ten rica etmiş. Enes bizim eve bir gir diye.
Çatıya çıkacak. Oradan balkona atlayıp
Üçüncü kat bak, üç katlı ev, bir de altta var. Bakacağız şimdi nasıl iddialaşıyor ya. Şöyle çıkarım böyle girerim diye.
üçten ikiye mi inecek?
Damdan şeye inecek, üçe inecek. Yani en üstten bir aşağı inecek.
Ha.
Ama nasıl inecek bir bakalım.
Diana! Diana!
Sıcak da çıkmaz ki.
Çağırsana.
Yani. Kim o gücüm öyle?
Vallahi oğlum tosun gibi olmuş lan bu.
Kim öyle? Kapıyı kırmıştın görüyor musun?
Kapıyı mı kırmış?
Baksana o yerdeki kapı sonu.
Allah Allah, maşallah maşallah. Arkadaşlar bu da bu da Samet'in köpeği.
Diana. Hey. Ya o.
Oğlum o var ya burada buraya zıplar açık olsa.
Kim öyle?
Arkadaşlar şu ağacı görüyor musunuz karşıdaki? Bak orada bir tane dalı var ya, ta oraya zıplıyordu.
Aynen. Ama işte şimdi on tane yavru büyüttü. Zaten bu köpek üç ay önce doğum yapmış denmez ya. Zaten yavrular ayrılalı bir ay oluyor içinden. Yanlarından.
Ulan ne yavru vereyim diyor, ne bir şey diyor. Oğlum aldın aldın sattın yavruları.
Tekrardan kızana girecekler. Yo üç tane daha var, satarız.
Yok satma, bana bir tane hediye et de bak besleyeyim Diana'dan.
<laughs> Yasaklı ırk biliyorsun. <laughs>
<laughs> Ha bu çok işgalci arkadaşlar.
Yas yasaklı.
Hiç bildiğiniz gibi değil. Neyse o zaman sen bunları sat da bana ikincilerden bir tane yavru ayır.
Hadi Enes nerede ya? E sana ikinci ağızdan güzel bir böyle Miro ayarında <laughs> Miro ayarında güzel, kulakları kırılmamış.
<laughs> Te tepeli mi? <laughs> Tepeli olsun. Bak bu tepeli, arka tepe.
Abi Enes nerede ya?
Öteki taraftan mı iniyor?
Enes!
Ne yapıyor?
Öbür taraftan inmez o.
Diana. Arkadaşlar bu no böyle şey durduğuna bakmayın.
Çok uysaldır ya.
Acayip uysaldır o. <laughs>
Aynen aynen. Gerçekten şey yoktu ya hiç.
Bu var ya, ben bunu geçen sene hatırlıyorum arkadaşlar. Kas yığınıydı bu komple. Samet bunu doğum yapsın diye herhalde buraya bağladı. Kasları gitmiş biraz.
Ya ön çatları yine çok iyi. Köpek yatıyor mutlu. Doğum yapan kadınla doğum yapmayan genç kız bir mi?
Evet.
Bu da öyle işte. Ama tekrardan kızana geliyor bak.
Hmm. Var mı iyi pitbull?
O babaları var yine Pablo.
Pablo, Pablo hangi renkti? Şuradaki mi Pablo?
Pablo eşlediğim kocaman bir erkek var. Bunun eşi.
Bir yerde ben siyah bir pitbull gördüm erkek.
Benimkinin kardeşi o. Serik de gördüysen.
Serik de gördüm.
Tamam.
Şunun kardeşi mi?
Bunu aynen Diana.
Aa, dedim lan o siyah vursak alttan ne, nasıl enteresan yavrular çıkar.
Koca kafalı şey diyorsun sen. Simsiyah böyle her tarafı kocaman ha.
Siyah siyah. Ufacık bir beyazlığı var şu göğsünde.
Tamam işte.
Diana.
Sıcakta köpeği yorma. Diana.
Bu yorulmaz lan bu.
Yorulmaz mı oğlum baksana.
Dev gibi baksana. Hiç pitbull gibi durmuyor.
Ee, dişi abi de. Enes'i çek, Enes girmiş. Nereden girdin? Şuradan giriverdim diyor. Biz de ne güzel Enes'i bekliyorduk.
<laughs> Ninja, ninja kaplumbağa Enes'in.
Çatıdan atlayacak. Bir şeyler yapacak yine, şunu yapacak. Arkadaşlar unutmayalım. Balkafa Samet kanalında büyük çekiliş var bak. Çekilişi ne zaman on gün on beş gün oldu yapalı. Hala burada taliplilerini bekliyor ya.
Ne o ya?
Yavru hapı pompa.
Sen bensiz çekiliş mi yaptın?
Kendi kanalımda iki tane yavru hapı vereceğim dedim. Bak üç bin beş yüze dedik, daha bak açılmamış.
Kaç bin abone? Kardeş biz de katılabiliyoruz mu?
Katıl.
Tamam.
Ya çık ya çıkarsa. Bak Dekavit
Şu Dekavit ne işe yarıyor? Bunu çok soruyorlar. Her videoda yanıtlıyorum. Altta da yazıyorum. Tekrar soruyorum. Ne için aldın? Nereden aldın?
Dekavit eczaneden alınan bir oral çözelti gibi bir ilaç.
Reçetesiz veriyorlar mı?
Reçetesiz veriyorlar. Normalde kadınların, hamile kadınlara kalsiyum destekleyici bir haptır bu.
Evet.
Normal eczaneye gittiğinizde dikkat ederseniz siz de isterken Dekavit dediğinizde kadın siz erkek olduğunuz için bir soruyor. Gülüyor hatta. Bir de yaşınız küçük. Ne yapacaksın sen bunu? Hayır.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Aynen.
Kaç para? Enes kaça alıyorsun?
Değişiyor abi onun paketine göre.
Aynen.
Tamam, bu paket kaç para?
altmışlı tabletini biz on dört lira aynen.
on dört lira.
Bu otuz film tablet diyor.
altmış tableti yirmi sekiz lira.
altmışlı olması. Öyle mi?
Bu otuz yazıyor bunda.
otuz bu.
otuz zaten yarıya kırıp bak biz bunu böyle kesiyor mesela Enes. Şimdi bak bunu yok ki şu an Dekavit olsa göstereceğim burada.
Yarıya kırıyor biliyorum, fitil gibi.
Bir, bir tane şeyi hapı yarıya kırıyor.
O. İki kuşa birden atabiliyoruz o zaman.
Dişiye attırıyor. Günlük attırıyor. Nasıl attırıyor? Yumurta yapana kadar. Neden yapıyoruz biz bunu? Hayvanlarda yumurta felci olmasın, kalsiyum eksikliği olmasın, kanat tutulması olmasın.
Hah. Evet.
Şu olmasın.
Püf nokta, bu hap e, yumurta felcine iyi geliyor. Doğru mudur?
Tabii. yüzde yüz çözümü yani kesinlikle budur. Bir de hayvanlardan kilo kaybı, doku kaybını engelliyor.
Evet arkadaşlar.
Bak benim şurada üç, beş, yedi, dokuz, on tane dişim var. Hangisini eline alırsan al maşallah hiçbir eksiği yoktur. Sadece burada dişiler kafesi var. O orta kısım.
Bakın dişilere bakın. Bak bak bak. Bal kafaya bak. Miro var. Bal kafa var. Resasi var. Seç al on lira.
<laughs> Oğlunu satayım.
<laughs> Kardeş, mesaj satılık mı? Soruyordu biri, dört yüz liraya verelim.
O bir kanadını kuyruğunu yapsın, ben hala seninle iddialıyım.
Ne gibi?
Belki atacağız yan yana.
İrilik konusunda mı?
Tabi. Atacağız. Arkadaşlar bu arada ben de artık Miro'cuyum. Miro'ya başladım.
Evet. Bal kafa Miro.
Mut, Mutlu kardeşim sağ olsun hediye etmişti bir tane erkek. Önce de bir yumurta vermişti. Orada yavrusu var. Erkekle arkadaşlar kendim ben kepezine çalışıyorum. Tepelisine çalıştırıyorum. Bunlardan bir takım çektim arkadaşlar. Şimdi ikinci takım için eşliyorum hayvanları. Ee, dişi sarı kafaların altından çıkma bir dişi. Ben iddialaşıyorum iyi bir kuş çıkarabileceğime.
İnşallah.
Biliyorsunuz beni, ben fantazi seven bir insanım. Öyle çıkarmışsam bile böyle kuş çıkarırım yani. Kesinlikle o Miro'dan. Bu tonajda o geçen günkü paylaştığım o sarı var ya. Bu tonda karalıkta çıkaramasak da çıkarırız yani. Bununla bu neden eşli? Abi dişiye bak.
Ben sana geçen bir videodan selam söylemiştim. Videoyu izledim mi bilmiyorum. Aldım elime çıkarttığım yavruyu Samet kardeşime selam olsun diye.
Biz zaten YouTuber'ları takip etmiyoruz arkadaşlar. <laughs> Yo işten işten vallahi video atamıyorum kanalıma.
<laughs> Vay canım. Bu
Bunlar niye böyle? Şimdi bu benim bozkirlerim, tutiklerim babası bu.
evet.
Geçenlerde bir yere vermiştik, sonra geriye aldık. Hayvanın kanadını kuyruğunu kesmişlerdi şöyle. Ben kanatlarını çektim arkadaşlar. Kanatları geri geldi. Bu hayvan üç dört yıldır eşsiz bir hayvan. üç yıldır filan. Ee, bu dişi de zamanında benim sana verdiğim o düzlerin altından düşürdüğüm kepez kanı olan bir dişi.
Hı hı.
Bak zaten hemen kıçına gelmiş yumurta. Bu dişini ilk biz kızgınlık yumurtasını attıracağız. Kepezlerden düşme. iki soyu kepez yani. Babası kepez, nenesi kepez. Zaten sana verdiğim dede bunların dedesi oluyor. Verdiğim o düz. E biz dedik yani tutik biraz hem hormonları sağlansın hayvanın.
Hı. Evet.
Yani illa hayır sağlıklı da oluyor yani.
Abazalığı gitsin. Evet.
Hayvan kendini yapıyor.
Aba Aa bak bu yumurtayı atmış bu.
Bu tekini atmış. Tekini de bugün akşam veya yarın atar.
Bir...
Çünkü dün atmıştı tekini. Bu dişi.
Bu akşam atabilir, dikkat edin.
Bu boz duman bir dişi. Bu da boz dumanlardan bir erkek. Bal kafalardan. Bunu, bunların altından çok güzel yavru geliyor.
İnşallah.
Var var elimde var zaten halihazırda. Bildiğim bir kan. Kendi kuşlarım. Orada zaten eşlediğimiz kuşlar.
Şurada erkekler mi?
Bura Şampiyonlar Ligi hayır. Bura yavrular. Bura Şampiyonlar Ligi.
Made in Champion. Dur şöyle bir fotoğraf alayım. Kapak fotoğrafı yapayım. Az geride dur.
Dur kızım. Dur. Paçaları görün.
Hmm. Şöyle biraz daha geriden durabilirsen. Şöyle geniş açıdan. Hmm.
Dur.
<laughs> Lin lin lin. Yaramaz şey. Hı, çektim, tamamdır.
Burası Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Paçalara bir bakar mısın?
Abi T F F ikincilik, üçüncülük nerede? Biz onlar paramız anca onlara yeter, yok mu üçüncülük falan.
Gerisi de burası da komple bunlardan ya. O benim kendi kendime ayırdığım kuşlardan bunlar.
Maşallah maşallah.
Gördün mü altından nasıl nasıl geliyor? Nasıl yapıyor? Zaten takkaların hiçbirinde hata yok. Bak hangisini getirsen öyle yani. Hepsi öyle. Takka hatasız.
Evet, sen herhalde iki sene sonra şu platinleri gönderip komple.
On, onlardan çıkartıyorum zaten. Ben, ben bunları zevk için besliyorum ben. Şimdi bu, ben mesela bu dişiyi nasıl çıkartayım? Bu normal bozdumanları sen bitirip gönderip diyorsun da. Al.
Lan bu diş satılır mı lan?
Al. Bozdur bozdur harcar.
Maşallah. Süper.
Ya. Nasıl çıkartayım?
Duruş, fizik muazzam.
Al.
Bak bak, alt boyu da bak maşallah.
<laughs> Aha şurada senin Miro'yu da gösterelim. Gel kız.
Kardeş bunun tepesi yok.
Bunun tepesi mepesi. Sende var mı?
<laughs> Daha bulamadık.
Ne yavrular çıkardık da.
Maşallah maşallah.
Arkadaşlar şu kıçına kadar dedikleri olay bu herhalde.
Oh.
Mutlu'dan ben tiyoları alıyorum artık. Hayvan e, Miro'nun iyi özelliği nedir? Miro nasıl olmalıdır? Bu gerçekten sınıflarında üstün bir hayvan.
Şu anda
Gagasını da şöyle yakından çekeyim. Bir hastalıktan dolayı üst gagayı çektik. Biz bu kuşun şu an gaga geldi ama yamuk.
tekrar da gel.
Şimdi bunun ucunu her ay makasla kesiyoruz, tırnak makasıyla düzelsin, yem yemesi iyi olsun diye. Çok güzel bir hayvan.
Maşallah maşallah.
Bunun adı Garip. Garip çünkü hastalıklar kentinden gelmiş gibi yani. Hiç hastalık eksik olmadı kuşta. Uğurlu kuşumuza da bakalım mı?
Uğur ne oldu ya? Düzeldi.
Uğur'a ben sonra ikinci tedavi yaptım bak.
Hmm.
Gördüm tüyleri gelmiş.
Hmm. İnmiş o ya.
Kuruyor bak. Bak elle zaten bu kemik, o kemiğin şişkinliği.
Hmm.
Kuru gitmiş. Bu, bu eti de atacak yani, şu kazık tüyler çıksın.
Demek ki başarılı.
Onlar onun dibinden çekecek onu.
Başarılı.
Esası de güzel ama.
Özelsin güzel canım maşallah.
Göstereyim mi? Orcan. Gerçi boş ver oraya. Orada kırk.
Senin o yukarıdaki kara kafa yavrular nerede ya? Duruyor mu onlar yukarıda?
Yukarıda görmedim.
Göndermedin değil mi onları? Maşallah şu kuş çok güzel ya. Sağdakine nazar değdirmeyelim.
Kara kafalar duruyor ya, onlar hediye
Evet.
Videoyu sonlandırıyorum. İçim yandı. Kola mola içeceğim. Enes'e bak. Enes'e markete git gel dedik. Poşeti doldurduk.
Markete getirmiş ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Çekilişe katılmayı unutmayın. Balkafa Samet'in kanalına giriyorsunuz. sıfır yedi Antalya yazdırıyorlardı galiba. İsteyen şu anda e, Mutlu Mirocu yazanı iki defa <laughs> Tor torpil yapıp çekiliş videosunun altına Mutlu Mirocu yazabilirsiniz arkadaşlar.
Evet evet. Biz sıfır yedi Antalya yazıyoruz.
Bakın iki tane depovit, bir tane pompa veriyor. O depovitler de ucuz bir şey değil. Çok faydalı yani onlar.
Ya biz mevsimsel yaraşlı olabileceği için ben onları veriyorum. Şu anda tam yavru alma dönemi her yerde.
Evet.
Çünkü kıştan bitip yazın başladığı tam havaların iliman oldu, yani sıcaklaştığı dönem.
Evet.
Şu anda bütün güvercinler yavru yumurta yapar. Bir de e, biz de işte destekleyici olarak hem pompayı hem iki tane depovit düşündük. Depovitin içinde dört yüz tane var. Günlük beş sabah beş akşam attırsa bile yaklaşık on tane yavru büyütebilecek bir şey. E, pompayla da destekleyici olur yani.
Helal olsun başkan. Vallahi bizim paramız yok. Ben üç tane suluk, üç tane yemlik şey çıkardım. <laughs> Çek, çe, çe, çekilişte.
Olabilir, o da, o da iyi bir şey canım.
Ya tabii.
Her şey yani olanın zararı olmaz.
İhtiyacı olan kardeşlerimize e, bende yemlik suluk şeyi var.
Tabii.
Burada da depovit var. Katılın arkadaşlar. Belki şansınıza o çıkmaz, bu çıkar, bu çıkar, o çıkmaz.
Tabii.
Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kuşlarınıza iyi bakın. Var mı diyeceğim bir şey. Samet'in kanalı Bal Kafa Samet.
Balkabağı Samet'te.
Abone olmayı unutmayın.
Aynen. Yarışmaya siz de katılın. <laughs> Çekilişe.
Evet. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.